Ülkemizde son yıllarda ciddi oranda yeni üniversite açıldı. yüz otuz bir devlet üniversitesi ve yetmiş sekiz vakıf üniversitesi olmak üzere toplamda iki yüz dokuz üniversitemiz var. Bunların elli yedisi sadece İstanbul'da. Bu rakamlar diğer ülkelere kıyasla halen düşük. Siz üniversite sayısını eleştireceğimi düşünmüş olabilirsiniz. Fakat rakamlar aslında bunu söylemiyor. Bu istatistiği okuduğumuzda şöyle bir sonuca varıyoruz. Nicelik olarak değil, nitelik olarak bir eksiğimiz söz konusu. Yılda yaklaşık altı yüz bin yeni mezun genç iş arıyor. Ama bunu karşılayacak bir iş gücü arayışımız yok. Çünkü mezun olan gençlerin büyük bir kısmı mesleksiz olarak okullarını tamamlıyorlar. Üzerlerine vurduğumuz etiketlerde çoğunlukla masa başı olarak adlandırabileceğimiz sıfatlar. İş görüşmesinde de işletme üzerine değil, kendinizi geliştirdiğiniz alan hakkında sorulara cevap vermeniz gerekir ve bu cevapları verebiliyorsanız da kimse size lise diplomanızı dahi sormaz. Velhasılı kelam, üniversite okumanız size iş verilmesini zorunlu kılmaz. Üniversiteyi okuma aşkınız varsa okuyun. Kararsız ve bu eğitim sisteminde başarısızsanız üniversite okumak zorunda değilsiniz. Başarılı olacağınız alanı tespit etmek zorundasınız. Bugün iyi bir badana ustası evine ayda on beş yirmi bin lira para sokabilir. Motor ustası, tesisatçı, elektrikçi, çiftçi, kuaför, sütçü, yoğurtçu herhangi bir beyaz yakalıdan çok daha fazla kazanabilir. Terzi mesela. Ben son zamanlarda hiç genç terzi görmedim. Siz gördünüz mü? Ne yapacağız ileride? Pantolon paçalarını moda tasarımcıları mı kısaltacak? Etrafınıza bir bakın. Güzel para kazanan insanların büyük çoğunluğunun üniversite okumadığını fark edeceksiniz. Bu onların cahil olduklarını filan da göstermez. beş bin lira maaş alan beyaz yakalının kendini lord zannedip ürettiği sloganlara takılmayın. Hayatı yedi yıl ertelemeyin. Bir üniversite mezunun mesleğindeki başlangıç maaşını kazanabilmesi için yedi yıl geçmesi gerekiyor. O yıl yedi yılda disiplinsiz ve gaflet içinde geçiyor çoğu zaman. Eğer bu süreyi bir insan herhangi bir meslek için harcasa işinde uzman olur. Kayda değer bir kazanç sağlar. Hatta rahatlıkla kendi şirketini kurabilecek seviyede olur. Siz sadece içinizden gelen mesleğin peşinde onu en iyi şekilde öğrenmenin derdinde olun. Eğitim almanın tek yolu üniversiteler değildir. Gerekli olan eğitimi çok kısa sürelerde alarak ihtiyacınızı giderip geri kalanı meslek üzerinde öğrenebilirsiniz, deneyimleyerek. Örneğin ticaret yapabilmek için üniversite okumanıza gerek yoktur. üç aylık sıkı bir eğitimle teknik olarak konuyu anlar, geri kalanı bir şeyler alıp satarak, hatta hata ederek öğrenebilirsiniz. Bizim ihtiyacımız olan beş yıl aylakça takılmış vasat adamlar değil. İşini ne olursa olsun en güzel şekilde icra etmeye çalışan başarılı insanlardır.